Göktürklerin Yükselişi ve Çöküşü. Yüzlerce yıllık sessizliğin ardından bozkırlar yeniden demirden bir iradeyle yankılandı. Altay dağlarının eteklerinden doğan bir kurt Göktürklerin kaderini sırtladı. Demiri işlediler, ticaret yollarını denetlediler. İpek yolunun kalbine mühür vurdular. Bumin Kağan'ın yaktığı kıvılcım Mukan Kağan'la birlikte alev oldu. Huan Huanlar yıkıldı, Eftalitler sarsıldı, Çin sarayları diz çöktü. Sadece kılıçla değil, diplomasiyle ve zekayla ördüler devletlerini. Ama Bozkır'ın kanunu acımasızdı. Gücün toprağın kadardı, ömrün iklimle yarışırdı. Sonra sert kışlar bastırdı, kıtlık ordu gibi geldi geçti. Kağanlık zayıfladı, bazı boylar Çin'e sığındı ve içeriden gelen felaket başladı. Casuslar, entrikalar, kardeş kavgaları. altı yüz otuz yılında Göktürk tahtı yıkıldı. Son Kağan, İllik Kağan Çin sarayında esir edildi. Göktürkler doruktan çöküşe savruldu. Ama bu bir son değildi. Çünkü Bozkır'ın soluğu dinmez ve Türk milleti her düşüşte yeniden doğmak için hazırlanır.